Varsa işte o imanın hakiki tadını tatmıştır. İmanın zevkine ermiştir. İmanın o zevk doruklarında çıkmıştır diyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin ve kurtuluşa erin diyor. Peygamberin dürüstlüğü, peygamberin adaleti, peygamberin yalan söylememesi. Medine dönemine bakıyoruz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Medineli eşraftan birisinin kızı hırsızlık yapmış. Çocuğu hırsızlık yapmış. Hazreti Zeyd'i gönderiyorlar şefaatçi olsun diyerek.
الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.
رسول الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب. بل تبادا her zaman ey Muhammed sen hezaran aferin ey şefii garmiye her illeti de binahiya عليك يا رسول الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا سيد الأولين والآخرين عالمين خدای دایم دین مبین ام کرن امتا خیر البشر تابعی مقتدای نامور او خدای مالک ملک عظیم دایم میراث قرآن کریم دین مکر کامل و نعمت تمام یعنی دام احمد و دار السلام او خدای بی نظیر و ذوالجلال بی مثال و بی هوال و بی زوال.
Gözde sürme, nurdandır bulunmaz gölge. Yeşil kubbe güzel türbe Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Muhammed'in. Yeşil kubbe güzel türbe Muhammed'in, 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 Muhammedin, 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 gül kokusu Nur Ahmet'in.
Muhammed Mustafa selavat. Amine Hatun Muhammed anesi, ol sedeften doğdu oldu tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu yakın, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rabiül evvel indi gelsin sen, doğru sevdim senden ruhu sahibi ve sellim. Allah.
Derman merhaba, merhaba ey can-ı baki, merhaba, merhaba ey şems-i taban, merhaba, merhaba ey can-ı canan, merhaba, merhaba ey kurratül ayni halil, merhaba ey has-ı mahbub celil, merhaba ey rahmeten lil alemin, merhaba ente şefi'u. Salamullah aleyke ya Habiballah, salatullah selamullah aleyke ya Nebiyallah. Halimiz mahşerde, cümle alem düşer derde. Halimiz mahşerde, cümle alem düşer derde. O dar günde seni nerede bulalım ya Resulallah? O dar günde seni nerede bulalım ya Nebi Resul Amine bu Muhammed Hatidir ya.
Rabbena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin göklerin sahibi, kainatı ve bütün mevcudat, müminlere nimet kapılarını açan Yüce Allah'ım, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve Mevlid-i Şerif'i dergahında en güzel kabul ile makbul ve muteber eyle ya Rabbi. Bunlarla elde edilen sevabı ilk önce peygamberlerin sultanı, ermişlerin burhanı, başlarımızın tacı, gönüllerin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve Alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Götürmesin. Allah bizlere birlik, beraberlik, afiyetler nasip eylesin. İmanı Kur'an ile nasip eylesin. Amin. Dünyada göçmemize sebep olan son kelimemiz tev- kelime-i tevhid olarak Cenab-ı Allah emanetini bizlerden alsın ve müyesser eylesin. Amin. Hazreti Muhammed'e ümmet ve Allah'ın rahmetine nail olmak şerefine şerefiyle bizleri şereflendirsin inşallah Teala. Amin. Amin.